Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanala 3 ay sonra <laughs> video atıyorum. Niye sormayın, üşendim. Hiç atamadım, erteledim ama gayet güzel bir video ile dönüyorum. Bugün ne yapacağız? Başlıkta gördünüz. Niye anlatıyorum şimdi? Konuşmaya bile eriniyorum. Neyse. İşte yabancı abur cuburları deneyeceğim. Başlayalım o zaman. O kadar para verdim zaten. Bir sürü şöyle kol kadar çikolata var. Bakın harbi kolum <laughs> kadar. Şu kek var. Bunu hep yabancı filmlerde falan görüyordum. Gördüm, böyle yabancı ürünleri aldım. Bu da adı Hindistan Jonesy. Neyse. Şimdi bir açalım önce. Bu fiyatlarını da söyleyeyim. Bu 3 lira. Bu 3,5. Bu 4. Bu 5. O zaman başlayalım bundan. Şunu bir açayım ben. Hiç beklediğim gibi bir şey çıkmadı. Bu ne? Küflü mü ne bilmiyorum. Deneyeyim hemen. Güzelmiş. Bir de şu beyazlısından deneyeyim. Güzel. 3,5 etmez ama. Şimdi Hindistan Jonesy'yi deneyeyim. Bu. Bu arada buna 10 üzerinden puan vermedim. Buna puanım 3. Ben şu Jonesy'yi açıp geleyim. Tamam, açtım. Bu arada sordum bunu. Bu hakiki has Suriye <laughs> malıymış. Suriye yani, içinden bomba falan çıkmaz inşallah. Neyse bir deneyelim. Çok güzel. İçinde Hindistan cevizi şeyi var. Bakın. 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 Oradan bakınca beyaz peynir gibi <laughs> duruyor biliyorum ama. Yani Hindistan cevizi adı da zaten Hindistan cevizi. Neyse işte. Güzel bu. Evet, şimdi Jonesy'de kalmıştık. Jonesy de güzel. Bunu da ayırıyorum. Ben sonra yerim. Şu kol çikolatasını. Ben buna kol çikolatası diyeceğim. Harbiden kolum kadar bakabilirsiniz. Harbiden kolum kadar çikolata. Kolumdan da uzun. Neyse, bunu sona bırakıyorum. O yüzden bu ney bu?
Cakes. Coconut covered sponge cake with milk cream. Wow. İngilizcem gelişti adeta. Bu kadar mı fark eder? Neyse. Menşe Türkiye diyor bu. <laughs> Ben yabancı ürün diye almıştım. Neyse, Menşe Türkiye diyormuş. Bir şey olmaz, ben bunu da açayım. Ama bu hep Amerikan filmlerinde var. Yani. Evet, hakiki Türkiye usulü kekimizi deniyorum. Bir ısırık alayım. Şimdi tadım yapacağım. Güzel. Evet, has Türkiye kekimiz de güzelmiş. Ya, Amerika keki diyeceğim ben bunu. Amerikan filmlerinde görüyordum. Beni kandıramazsınız. Ben şey Türkiye değil bunun. Aşırı güzel. Bunu da çöplüğüme <laughs> şey yapayım. Şimdi geldik kol çikolataya. Tamam. Kol çikolatasını da bir açayım hemen. Açtım ama çok kötü kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da bir şey diyeceğim. Ben bunları puanlamadım bunun dışında ya. Bu puanlayayım. Hindistan Jonesy şey 6. Bu kek 9. Şu kol çikolatasına da kaç puan vereyim? 7. Çok güzel. Başka bu tarz videolar için, yani farklı ülkelerin abur cuburlarını denediğim videolar için bu videoyu 5 like yapın. Neyse, o zaman hadi görüşürüz. Bay bay.